Burası Çağlayan Adliyesi. Burada adliyenin hemen yanındaki vatandaşların kullanımına açık olan Abide-i Hürriyet Parkı. İstanbul'un göbeğindeki bu parkı artık vatandaşlar kullanamayacak.
Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'nın hemen yanı başındaki Abide-i Hürriyet Parkı bundan sonra vatandaşların girişine kapalı olacak. İçerideki çalışmaların tamamlanmasının ardından parkı öğle arasına çıkan adliye personeli kullanacak.
Kapanmış, açmıyorlar. Yalnız adliyenin memurları giriyor. Bizim için de kapalı. Artık niye açmıyorlar? Onu da bilemiyoruz.
Parkta bir süredir devam eden yenileme çalışmaları tamamlandı. Yenileme işlemi bittikten hemen sonra da parkın girişleri kapatıldı ve kapatılan parkın içine güvenlik görevlileri yerleştirildi. Parkı artık adliye personeli öğle arasında dinlenmek için kullanıyor. Ancak yetkililer parkın halka kapatıldığı iddialarını reddediyor.
Şu anda çalışma devam ediyor. Çalışma bitmedi. Evet. Tamirat, tadilat devam ettiği için açık, halka açık.
Yani Adalet Bakanlığı'ndan böyle bir size herhangi bir şey gelmiyor.
Hayır, hayır, açık, halka açık. Kapalı.
Parka alınmayan vatandaşlarsa duruma tepkili.
Vallahi bizim zaten elimizde kala kala bir ufacık bir alan var. Onu da adliyeye verirlerse çok hoş olur. Yani tam yerinde olmuş olur.
Doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani sırf yani Adalet Sarayı'nın çalışanlarına tahsis edilmesi, onların istirahati için böyle bir şeyin sağlanması bence benim görüşüme göre doğru değil. Yani ben gönül istiyor ki ben burada oturuyorsam oraya da gönül rahatlığıyla girip gezebilmek isterim bir vatandaş olarak.
Yeni düzenleme ile birlikte içinde İttihat Terakki mensuplarının mezarının da bulunduğu alanı kapsayan büyük alan parktan ayrılarak adliye personeline verildi. Yani çevre sakinleri daha önce kullandıkları bu bölümü artık kullanamayacak. Parkın çevresinde kalan ve çocukların parkının olduğu bölümse vatandaşlarca kullanılabilecek.